Dün İsmail Saymaz'ın bazı sözleri bir tartışma yarattı. İsmail Saymaz Kemal Kılıçdaroğlu ile alakalı. Kemal Kılıçdaroğlu neden alana çıkmıyor? Neden işte Ekrem İmamoğlu'na destek vermiyor? İşte Mansur Yavaş'a destek vermiyor? İşte seçimler kaybedilirse çok hoşuna gidecekmiş gibi, yani bir başarısızlığın sanki hani olmasının kendi adına bir zemin oluşturacağına dair bazı sözler olmuştu. Bugün Kemal Kılıçdaroğlu'ndan isim vermeden cevap geldi. Kimse benim partimin kurumsal kimliğini bana çiğnetemez dedi. Böyle onur edici sözlerle Özgür Özel'i övdü. Son derece saygıdeğer bir genel başkan var. İşte onun arkasında irade olarak tecelli etmiş delegelerin iradesi bilmem şunu bunu var falan filan. Şimdi bir yandan da şöyle bir durum var. Yani şimdi düşünün ki Kemal Kılıçdaroğlu alana çıktı. Alana çıksa Kemal Kılıçdaroğlu diyecekler ki bu sefer, bak adam yenildi kardeşim, tamam mı? Kurultayda yenildi, şey, önce kongre şeyde yenildi, seçimde yenildi. Bizim bilmem kaç senemizi daha çaldı. Sonra kurultayda yenildi. Hala çıkıyor alanda siyaset yapmanın. Öbür tarafta duruyor. Durduğu zaman yok niye çıkmıyorsun? Enteresan bir durum var ülkede. Ama Kemal Bey de gayet ustalıkla bir olağanüstü kongre sürecini e, örüyor adım adım. Onu da çok net söyleyeyim. Yayınladığı metin Kemal Bey'in bir irade var. Sayın Özgür Özel, saygıdeğer genel başkan ve diyor onun üzerinde diyor mutabık kalmış e, bir diyor kurultay delege iradesi var diyor. O yapar diyor. Bu ne demek biliyor musunuz aslında? Aha ben hani sen kazanamıyorsun, sen başarısızsın diyordun. Benim yöntemlerim başarısız da hadi. Hadi kardeşim senin üzerinde işte mutabık kaldı kurultay. Hadi, hadi çık göreyim demek. Onun Türkçesi o. Şimdi o yüzden adım adım dediğim gibi bu süreci işliyor Sayın Kemal Kılıçdaroğlu.